Reis, bir ada var. Etrafını dolaşmak imkansız. Büyükçe toplar var. Belli ki asıl adayı korumak için var bu ada.
Toplar mevcut. Lakin başlarında kimseler yoktur.
Bilemeyiz reis. Belli ki menzile girelim diye topların başında durmazlar. Belli ki hafife alasın diye saklanırlar.
Ne dersin peki?
Adayı çıkartma yapalım. Ada boşsa ne hal? Yok doluysa da zaten bu adayı geçmeden asıl mevziye varamayız.
Reisler, hazır olun. Cenk edeceğiz.